Köfteli orman kebabımız için de sevgili izleyenlerimiz üç yüz gram kadar dana kıymamız, ama siz karabalık bir ailesiniz biraz da fazla tutabilirsiniz. beş yüz veya da bir kilo kadar kullanabilirsiniz. Ee, üç yüz gram kadar dana kıymamız, bir adet patates, bir adet havuç, bir su bardağı kadar bezelyemiz, bir yemek kaşığı kadar salçamız, iki adet biber, bir adet domatesimiz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, bir tutam maydanozumuz var. üç yüz gram kadar dana kıymamız, bir adet patates, ondan sonra bir adet havuç, ondan sonra bir su bardağı kadar bezelyemiz, bir yemek kaşığı kadar salçamız, iki adet biber, bir adet domates, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz ve bir suslama, e, süslemek için de bir tutam da maydanoz kullanabiliriz. Önce geniş kabımızı içine kıymamızı ilave ettik, baharatımızı içine ilave ettik, bir adet yumurtamızı, galeta unumuzu, hafif sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Onunla beraber köfte harcımızı iyice bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra köftelerimizi minik minik kesiyoruz. Yuvarladıktan sonra tepsimizin içine ilave ediyoruz. Fırına gönderiyoruz. Onlar yavaş yavaş fırında pişmeye başlıyor. Biz de tenceremizin içine yağımızı ilave ettik. Ondan sonra soğanımızı ince ince doğradık, içine ilave ediyoruz. Bir adet havucu aynı şekilde hemen kabuklarını soyduktan sonra küçük küçük doğradık, içine ilave ettik. Onları iyice bir kavurduktan sonra salçamızı ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Onlarla beraber biraz daha kavuruyoruz. Kavurduktan sonra suyumuzu içine ilave edelim. Suyumuzla beraber kaynamaya başlıyor. Ondan sonra bezelyemizi içine ilave ediyoruz. Patatesimizi küp küp doğruyoruz, içine ilave ediyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Patateslerimizle beraber tekrar kaynamaya devam ettikten sonra tuzumuzu içine ilave ediyoruz. Ondan sonra domates ve de biberimizi aynı şekilde içine ilave edeceğiz. Köftelerimiz piştikten sonra içine ilave edip tekrardan bir on dakika kaynayacak. Kaynadıktan sonra sunum yapacağımız tabağımıza alıp üzerini süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz köfteli orman kebabımız hazırlanmış olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde sunumumuzu hazırladık ve köftemiz de hazır diyebiliriz. Evet sevgili izleyenlerimiz, hemen köftemizi hazırladık. Ondan sonra çorbamız hazır. Ondan sonra tatlımız hazır.